Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Okulu kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz bana destek için abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizlere yeni bir modelle geldim. Renklerim yeşil, mor, krem ve hardal rengiyle yaptım arkadaşlar. Bu renklerde e, yazmamın desenlerinde bu renkler vardı. Ben ona göre bu renkleri seçtim. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Şimdi modelime ara modeliyle devam ediyorum. Ben birkaç tane ara modeli yaptım. İki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafamın içine batıyorum. İpimizi sabitliyoruz. İki tane zürafa çekiyoruz arkadaşlar. Bir, modelimizin ara modeli için iki tane zürafa çekiyoruz. İki. Tekrar zürafamızın içine geri dönüyoruz. Bir tane yandakine batarak bir zürafa daha atıyoruz. İpimizi aynı zürafamızın içine geri dönüyoruz. Başa aldık. Şimdi buraya üç tane kirpik yapacağız. Yandaki kirpiklerimiz kısa olacak. Ortadakini biraz uzun bırakacağız. Şu şekilde bir kirpik yapıyoruz. Ortadaki kirpiğimizi biraz uzun bırakıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. iki. Üçüncü kirpiğimizi yine kısa bırakıyoruz. üç. üç tane kirpik yaptık. Şimdi zürafamızın ayağına ipimizi indiriyoruz. Yandaki zürafamızın şekilde. Tekrar yazmadaki zürafamıza aşağıya iniyoruz. Ara modelimiz bu şekilde arkadaşlar.
Tekrar bir iki tane zürafa atlıyoruz. Üçüncü zürafamızın içine iğnemizi batırarak ipimizi sabitliyoruz. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa atıyoruz. Tekrar bir zürafa daha yapıyoruz. Baştaki zürafaya geri dönüyoruz. Bir zürafa ilerideki zürafaya batarak bir zürafa atıyoruz. Tekrar başa geri dönüyoruz. Bu şekilde aynı yuvaya batarak şimdi üç tane kirpik yapıyoruz. bir, ortadaki kirpiğimiz biraz uzun oluyor. iki ve yandaki kirpiğimiz birazcık baştaki gibi oluyor. üç. üç tane kirpik yaptık. Tekrar aşağıdaki zürafaya batarak ipimizi bitiriyoruz şu şekilde. Ara modelimiz bu şekilde arkadaşlar. iki, dört, beş. beş tane ara modeli yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu e, ortadaki çiçeğimizin zeminini hazırlıyoruz. Araya iki, dört, altı, sekiz tane zürafa atıyoruz. Sayıyoruz pardon. sekiz zürafayı saydıktan sonra iki, dört, altı, sekiz. dokuzuncuya ipimizi sabitliyoruz. Çiçeğimizin zeminini hazırlıyoruz. dört tane zürafa atıyoruz. Bu alttaki zürafalar beş oluyor. Üsttekiler dört olunca. bir, iki, üç, dört zürafa attık. Tekrar başa geri dönüyoruz arkadaşlar. Yine ilerleyerek bir, iki, üç tane zürafa attık. Her geri dönüşümüze bir zürafamız eksiliyor. Tekrar başa döndük. bir, iki, başa dönüyoruz. Bir zürafamız kaldı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başa geri ipimizi geri alıyoruz. Çiçeğimizin kökünü yapacağız arkadaşlar. Şu arkadaki kökünü yapıyoruz. Buraya bir tane kirpik yapıyoruz küçük. Kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. Tekrar aynı yere batarak bir kirpik daha yapıyoruz. İpimizi kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. İki tane kirpik yaptık. Şimdi ipimizi değiştiriyorum. Tekrar buraya üçüncü kirpiğimizi yapıyoruz arkadaşlar. İki kirpik yaptık. İkinci kirpiğimizin içine bir kirpik yapıyoruz. Bu şekilde buraya dört tane kirpik yapacağız. Bir, iki, üç, dört.
Baştaki kirpiğimizin içine batarak şu şekilde bırakıyoruz. Buraya çiçeğimizin e, yapraklarını yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde burada bırakıyorum bu ipi. Kesiyorum. Şimdi ortada e, ilk başta yaptığımız yuvanın içine tekrar bir kirpik yapıyoruz. İpimizi sabitliyoruz önce. Bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. Tekrar bir kirpik daha yapıyoruz. Aynı yere batarak. iki. Kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. Aynı yere batarak tekrar bir kirpik daha yapıyoruz. Üçüncü kirpiğimiz bu kirpik. Çiçeğimizin kökünü yapıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç. Üçüncü kirpiğimizin içine tekrar bir kirpik yaparak çiçeğimizin zeminini hazırlıyoruz. Buraya dört tane küçük kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Baştaki kirpiğimize batarak ipimizi burada bırakıyoruz. İkinci çiçeğimizin altını hazırladık arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi bir yaprağımız kaldı. Bunu da yapacağız. Bir kökümüz kaldı, pardon. Yine baştaki kökümüz gibi aynı şekilde iki tane kirpik yapacağız üst üste. Bu şekilde bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. Tekrar aynı yere batarak bir kirpik yapıyoruz. İki tane kirpik yaptık. Bu son yaptığımız kirpiğimizin içine yine dört tane küçük kirpik yaparak zürafa boyunda çiçeğimizin zeminini hazırlıyoruz. Dört kirpik yaptık. Tekrar baştaki kirpiğin içine batarak ipimizi bırak, burada bırakıyoruz. Çiçeğimizin yaprağına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımız kirpiğimizin içine ipimizi sabitliyoruz. Aynı yere üç tane küçük zürafa atıyoruz. bir, iki ve üç.
Baştaki kirpiğimize geri dönüyoruz. Tekrar burada aynı yere batarak bir artırma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç. Sondaki zürafaya batarak bir artırma işlemi daha yapıyoruz. dört tane zürafamız oldu. Şimdi baştakine geri dönüyoruz. Aynı yere batarak bir artırma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar yandaki aşağıya ipimi indirerek şu şekilde yandaki kirpiğimize ipimizi indiriyoruz. Buraya aynı şekilde yine üç tane zürafa atıyoruz. Aynı kirpiğimizin içine. bir, iki, üç. Baştaki kirpiğimize geri dönüyoruz. Bir önceki yaprakta yaptığımız gibi yanlardan artırarak beşe kadar artırıyoruz. Burada dört tane yaprağımız oluşacak. dört e, alttaki dört tane kirpik yapmıştık. Her bir kirpiğe bir yaprak yaparak dört tane yaprağımız oluşacak arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde çiçeğimizin bir tanesini yaptım arkadaşlar. dört tane yaprak yaptık. dört tane altında kirpiğimiz vardı yeşil olanda. Her yapra- e, kirpiğin üzerine bir tane yaprak koyduk. Şimdi ortadakinin e, ilk kirpiğine batıyorum.
İpimizi sabitliyoruz. Şu şekilde tutayım da. Kirpiğimizin içine yine üç tane küçük zürafa atıyoruz. Bir önceki yapraklarım gibi üç tane zürafayı attıktan sonra yanlardan artırarak beşe çıkarıyoruz arkadaşlar. iki, üç. Baştaki zürafaya geri dönüyoruz. Aynı yere tekrar batarak bir tane artırma yapıyoruz. Ortadakine batarak ilerliyoruz. Sondaki zürafaya batarak üç tane zürafa attık. Aynı yere batıyoruz. Bir artırma işlemi daha yapıyoruz. Baştakine ipimizi geri alıyoruz. Yine artırıyoruz. Bu şekilde ortadaki kökümüzün üzerine dört tane, her zürafanın içine batarak dört tane yaprak yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde beş tane zürafamız oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi aşağıya yandaki yeşil zürafamızın içine geri dönüyoruz. Ve ikinci yaprağı yapıyoruz. Buraya dört tane yine aynı şekilde bu yapraktan yapacağız. Bir sonrakini de aynı şekilde mor rengimizle yapacağız. Aynı teknikleri uygulayarak arkadaşlar. Çiçeğimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi ortasındaki tohumunu yapacağız. Yeşil rengimizi yaptığımız köküm e, yaprağımızın dibine ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar.
Birinci yaprağı e, kökümüzü sabit, e, ipimizi sabitledim arkadaşlar. Bir yaprak atlıyoruz. İkinci yaprağımızın köküne diğer taraftan iğnemizi batırarak bir tane zürafa atıyoruz. Karşıdan karşıya, ortaya. Zürafamızın içine geri dönüyorum bu şekilde. Şimdi buraya üç tane kirpik yapıyorum. Küçük kirpiklerden. bir, iki, üç. Bu şekilde aynı yere tekrar batabilirsiniz de batmasanız da o bu şekilde kalabilir. Bu şekilde arkadaşlar yaprağımızın ortasına tohumunu yaptık. Aynı e, ortasına batarak diğer yapraklarımızın ortasına da aynı tohumdan yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orta e, ara modelimizin üstündeki kirpiklerini yapıyoruz. Yüksek bıraktığımız ortadaki kirpiğimizin üzerine ipimizi sabitliyoruz. Buraya üç tane kirpik yapacağız.
Bir, ikinci kirpiğimizi yapıyoruz. İki ve üç. Bu şekilde orta, e, ara modelimizin kirpiklerini yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.